Cash a digit, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousin like Boogie. Life is amazing.
Çünkü arabamız yolda kaldı.
Feel like a rookie. I tell her look up, 'cause it's snowing.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal. Bugün sizlere uzun zamandır istediğiniz alışveriş vlogu çekiyorum. Bir dakika. Arkadan gördüğünüz gibi anneannem, yanımda da ablam var ve ben üçümüz AVM'ye, Forum'a gidiyoruz. Öyle bir dolaşacağız çünkü uzun zamandır evdeyiz ve birazcık canımız sıkıldı. Aslında dün de gittik fakat dün birkaç bir şey beğenmiştim. Yarın tekrar geliriz diye almadım çünkü kararsızdım biraz da. Bugün tekrar bir onlara bakacağım. Eğer istersem alırım. Şu anlık bu şekilde şimdi gidiyoruz. Orada tekrar açarım. Görüşürüz.
Lose this crowd, maybe it's better this way. We
Şimdi Instreet'e geldik. Bir şey değiştirilecekti. Hırka değiştirilecekti. Onu değiştirdik. Ablam sağ olsun değiştiriyor. Öyle.
Each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But no one's gonna dance with me. Please stay. The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. The music seems so loud.
Aşırı tozlu kabinler.
We could lose this crowd. Maybe it's better this way. We hurt each other with the things we want to say. The music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way.
Bırakamadım.
We hurt each other with the
Herkese merhaba tekrardan. Şu an beni göremiyorsunuz. Çünkü hala biz şeydeyiz, otoparkta. Araba maalesef ki çalışmıyor anlamadığımız bir şekilde. Böyle bir ses veriyor. Bu yüzden babamı bekliyoruz. Babam bizi gelip alacak. Şu an gerçekten çok üzgünüm çünkü çok yorulmuştum ve bir an önce eve gitmek istiyordum. Bekliyoruz. Şimdi babam da geldi. Bir ablamın arabasına bakıyor. Sonrasında eğer olmazsa çekici çağıracağız. Sonra binip gideceğiz. Çok yorgunum. Hemen gitmek istiyorum. Ne düşünüyorsun?
Evet, çok yorulduk. Bir an önce eve gidip dinlenmek istiyoruz.
<laughs>
Sağ ol.
Şimdi arkadaşlar biz yine ablamın arabasındayız. Çünkü babam geldi ve bir şekilde halletti arabayı. Normalde hallolmasaydı babam bizi götürecekti. Ve uzun zamandır biz otoparkta bekliyoruz. Çok acıktım ve çok yoruldum. Sonunda artık eve gidiyoruz. Son durum bu şekilde. Sonra tekrar evde açarım, size aldıklarımı gösteririm.
Ay, kırmızı oje vardı. Bakar mısınız? Ellerim kıpkırmızı. Şimdi biz bakkala uğradık çünkü makarnamız yoktu. Ondan aldık. Ve eve gidiyoruz. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Arkadaşlar şu an çok yorgunum. Çünkü arabamız yolda kaldı. Yani yolda kalmadı. Otoparkta kaldı. Ve 2 saat onu bekledik. Beklemek beni çok yordu. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bu arada telefonla çekiyorum. Kamerayla şu an hiç uğraşmak istemiyorum. Görüntü kalitesinde çok bir fark yani vardır illaki. Ama zaten videonun hepsi telefonla olduğu için çok anlaşılmaz. Şimdi her şeyi anlatayım. Bugün neler yaşandı. Gittik. Sonrasında alışveriş yaptık ve bir şey almadığım için çok pişmanım. Birazdan ondan bahsedeceğim. Sonra da çıktığımızda 2 saat bekledik. Şimdi de eve geldik. Ablam bize kremalı makarna yapıyor. Ve şu an size aldıklarımı gösteriyorum. Özet. Videonun özeti. Belki videonun devamında bugünümü de paylaşırım. Biz bir iki hafta öncesinden Kadıköy'e gitmiştik ve oradan bir tişört aldım. Özel tasarım bir tişört. Bir markası yok. Bir tane butikten aldım. Hatta onu da anlatacağım. Şu şekilde bir tişört. Bu da arkası. Bence çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle fiyatlarını söylesem mi söylemesem mi gerçekten çok arada kalıyorum. Söylediğimde neden söyledi oluyor. Söylemediğimde de keşke söyleseydin almak isteyenler var diyorsunuz. Bu yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar söylemeyeceğim. Sadece bu tişörtün fiyatını söyleyeyim. Çünkü bu bir butik şeyi. Diğerlerini online mağazalarından bulabilirsiniz ama bunu büyük ihtimalle bulamazsınız. Büyük ihtimalle değil, bulamazsınız. Çünkü Instagram hesaplarına da baktım, orada da yoktu. Bu arkadaşlar 200 lira. Özellikle bu mavi pantolonumun üstüne çok güzel oldu. Giyince görürsünüz. Hatta belki birazdan giyerim, sizlere hepsini gösteririm. Hatta gösteririm, merak edersiniz belki. Ben çok merak ediyorum çünkü. Devam ediyoruz. Ondan sonra böyle nasıl okunduğunu bilmiyorum ama belki Heist diye okunuyordur. Öyle okunmuyorsa da yapacak bir şey yok. Bu bir pijama markası diyebilirim. Gerçekten çok güzel. Eğer pijama arıyorsanız bakabilirsiniz. Şöyle ki bana annemin arkadaşı Yasemin abla almıştı. Belki izliyordur bilmiyorum ama izliyorsa ona buradan sevgilerimi yolluyorum. Bize her yıl hediye olarak pijama alıyor. Pijamalarımız Yasemin abladan. Fakat bana aldığı pijama maalesef ki küçük geldi bana. Bu yüzden değiştirmek zorunda kaldım. O aldığı pijama da çok tatlıydı ama maalesef değiştirdim. Şöyle bir panduf. Siyah bu şekilde panduf. Bunlar gerçekten çok tatlılar bence.
Bu şekilde bir pijama aldım. Normalde takım alacaktım ama sonrasında bu takım değil, normal. Bunu sevdim. Bu yüzden takım yerine bunu almaya karar verdim. Tekrardan teşekkürler Yasemin ablaya. Bugünden devam edelim. Ablamın aldığını ilk önce göstereyim size. Şu şekilde bir çizgili, ne denir buna? Üst aldı. Çizgili üst. Bu şekilde bunu Pull&Bear'dan aldı. Zaten eğer sevdiyseniz ve almak isterseniz bence vardır şeyde online mağazalarında. Sonra InStreet'e geldik. InStreet'te bir şey değiştirecektik. Fakat gittiğimizde onların kart bir şeylerinde sıkıntı varmış. Değiştiremedik. Tam olarak onu ben de anlamadım. Çünkü ablam değiştirmeye gitmişti. Hemen size de göstereyim neyi değiştireceğimizi. Ama belki değiştirmem. Bugün tekrar bir deneyeceğim. Eğer hoşuma giderse değiştirmem. Bu şekilde bir hırka. Şu şekilde ipleri de var burada. Şu markanın bu da. Şimdi okumayayım, yanlış okurum. Şapkalı bir hırkaydı bu da. Bu şekildeydi. Ama bunu da bugün almadık bu arada. Bunu yine başka bir zaman aldık. Bugün değiştirmeye gittik. Şimdi geldik son poşetimiz olan Bershka'ya. Aa pardon, daha Pull&Bear var. Pull&Bear'dan devam edelim. Şöyle ben kargo pantolon istiyordum zaten. Paraşütleri çok sevmiyorum ama belki ileride fikrim değişirse. Aslında hiç denemedim ama hani böyle nötrüm aslında paraşüte karşı. Kargolar bence daha güzel. Bu şekilde uzun zamandır da istiyordum. Fakat hani hangi rengi alsam diye karar verememiştim. Sonrasında bu şekilde bir ne renk? Bej rengi bir kargo pantolon aldım. Bu da yine Pull&Bear'dan bakmak isterseniz. Zaten şimdi deneyeceğim. Üstümde de tekrar görürsünüz. Orada çektim ama orada tam rahat çekememiş olabilirim. Ve size şimdi şunu da göstereyim. Ben Kadıköy'de aldığımız o tişörtün anısını anlatmadım. Onu anlatacağım birazdan. Ve isterseniz bunu böyle şeyde yapabiliyorsunuz, sıkılaştırabiliyorsunuz. Burası paçası bu arada. Gelelim o Kadıköy tişörtünün anısına. Bu tişört arkadaşlar dükkanın yanında satılıyordu. Dükkanın yanındaki dükkanın girişinde. Sonrasında biz beğendik ve işte gittik o Nasıl anlatılır ki? <laughs> Sonrasında biz gittik. Bunun olduğu dükkanın içine girdik. Oradaki çalışan da yan dükkanın dedi bu tişört. Yan dükkanda o kadar karanlık ki böyle hani bu tişörtün orada satıldığına o kadar çok şaşırdık ki arkadaşlar. Bu böyle tatlı bir tişört. Orası böyle kapkaranlık, korkunç bir yer. Garip bir yerdi. Bu yani anısı. Aslında öyle çok da bir şey yok ama siz de şaşırırdınız bence. Bershka'dan devam edelim. Bu arada Pull&Bear'da o tişörtü almadım. Ve şu an çok pişmanım. Çok da güzel olmuştu bence. Çok pişmanım. Aşırı pişmanım. Ama sonrasında gidip alırım onu da. Onun yerine gittim Bershka'dan siyah uzun kollu bir tişört aldım. Bu da kargo pantolona güzel oluyor diye aldım ama o tişört de çok güzel oluyordu. Cidden çok pişmanım. Yapacak bir şey yok artık. Bu şekildeydi. Şimdi deneme zamanı. Birazcık kırışmış ama bu şekilde bence çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Şimdi diğerini deniyorum. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Bunun hakkında hiçbir şey söyleyemeyeceğim çünkü nötrüm. Büyük ihtimalle verilecek ama yine bu akşam bir anneme sorarım. Bu siyah üst mavi pantolonun üstünde bu şekilde duruyor. Bir de kargonun üstünde size göstereceğim. Bu şekilde oldu. Bakın bunun da paçaları böyle. Bence güzel. Tabii bunun üstüne, kargonun üstüne pardon, bol kıyafetler daha çok yakışabilir diye düşünüyorum. Ama böyle de güzel bence. Sizin fikirleriniz ne? Aa, pandufumu da göstereyim. Pandufum da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu kadar da aldıklarım. Bir de Koton'da bir çanta beğendim. Ama videoda çok kötü çıkmış. Onu izledim. Ama gerçekten güzel bir çanta. Çocuk bölümünden bakmak isterseniz o da. Ona karar veremedim. Birazcık <laughs> pahalı görünüşüne göre diye düşünüyorum. Yani değmez diye düşünüyorum. Hatta onun da fiyatını söyleyeyim çünkü almadım. 400 liraydı onun da fiyatı. Kesinlikle değmez bence. Ama çok güzeldi. Bilemiyorum artık. Şimdi ben burayı bir toplayacağım. Çünkü size de göstereyim. Çok dağıldı. Bakın. Şimdi bunları bir toplamam gerekiyor. Buralarda da var bir şeyler. Şimdi gelin birlikte toplayalım. Bolla da bu şekilde oluyor. Bu tişörtüm de böyle. Bunu daha önceden tabii ki de aldım. Ve şu an kırışık ama yapacak bir şey yok. Ama bence yeşil ve bej rengi çok uydu. Bu şekilde artık denemeyi bırakıp burayı toplamaya başlamalıyım.
So loud. I wish that we could lose this road. Maybe it's better this way. We hurt each other with The things we want to say. Let the music seem so loud.
Şimdi arkadaşlar ablam kremalı makarna yaptı. Ben de çok güzel hareketler bunları izleyerek bunu yiyeceğim. Toplayamadım çünkü yetişmedi, ablam hadi dedi. Bu yüzden bu şekilde kaldı. Yedikten sonra burayı da toplarız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Daha ne tür videolar isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.